Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 11. sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Çember ve daire ünitesindeyiz. Nereye kadar geldik? Test 15. Dairede çevre ve alan bağıntıları 3 alt başlığımız. Bismillah diyerek vaktimizi yemeyelim, başlayalım. Birinci sorumuza kör olmayacak kadar yaklaşalım sadece. İkinci soru değil baba. Birinci soruya geçmemiz lazım. Peki güzel. En bariz hatırlattığımız kurallardan biridir. Çemberin merkezini ve teğet değme noktasını gördün mü? Bunu birleştir. %90 sana bir iş verecek. Merkez teğet değme noktasına diktir. Bura yarı çap. Dikten dik inildiğine göre diki güzel indiremedim ama idare et. Dikten inildiğine göre öklit var. İndirilen yüksekliğin karesi ayırdığı parçaların çarpımına eşittir. Yani 36. R buradan 6. Şimdi bu tarz sorularda ne dedik? Hele hiç temelin yoksa yeni öğreniyorsan bölgeyi nasıl bulacaksın? Sarı bölgeyi ben şöyle bulurum. Dik üçgenin alanından ne olacak? Çeyrek daire alanını çıkarırsam sarı bölgelerin alanı kalacak. Neyi bulmam gerektiğini biliyorum. Dik üçgenin alanı kolay. Çünkü neden? Her zaman dik kenarların yarısından bulmayız. Gerek yok. Bir kenarı belli. O kenara ait yükseklik belli. Bölü 2 alanı verir. Çeyrek dairenin alanı. Pi çarpı yarıçapının karesi. Bu tam daire olduğu zaman. Çeyrek olduğu için 4'te 1'ini alırız. Sadeleştir 3 eşittir 39 eksi 36'yı 4'e böl 9. 9 pi. Dikkat et. Çoğu öğrenci yanlışlıkla B'yi de işaretleyebilir. 1 Adana. 2. Yine uzaklaşma moduna geçelim. Tamam. Verilenlere göre pembe bölge. Pembe bölgeyi nasıl bulurum? Bütün dik üçgenin alanından şu iki tane çeyrek daireyi çıkardım mı benim istediğim alan benim önümde kalır. Bunu bildim mi? Güzel. Şimdi başlıyorum. Bu 2, 2 daha 4. Şekil dikdörtgen olduğu için karşılıklı kenarlar eşittir. Bu da 4. Bu çeyrek dairenin yarıçapı 4 ise burada da 4. Bu çeyrek dairenin yarıçapı 2 ise burada da 2. Burası 8 ise burada 8 olacağı için buranın 4 olduğu net şekilde görüldü. Şimdi şuraları bir temizleyelim. Peki güzel. Ben ne yapacaktım? Tüm dairenin alanı ilk önce hesaplayayım. 4 çarpı 8'den 32. Şimdi buradan dairelerin alanlarını çıkaracağız. Çeyrek dairenin alanı. Bu küçük çeyrek dairenin alanı nasıl bulunur? Pi çarpı yarıçapının karesi çeyrek olduğu için 4'e bölüyoruz. Eksi yine çıkaracağız bunu. Bu çeyrek dairenin alanı pi çarpı yarıçapının karesi çeyrek olduğu için 4'e böl. 32 eksi gitti pi eksi sadeleştir 4 pi. En sonucunda 32 eksi 5 pi benim aradığım cevap olur. 2 Edirne diyor. Üçüncü soruyu teliften dolayı geçip 4'e geliyoruz arkadaşlar. Uzaklaşalım. Aşağıda şekil 1'de O merkezli AB çaplı ve yarıçap uzunluğu 6 santim olan yarım dairede verilen boyalı bölge CD boyunca katlandığında B ve O noktaları şekil 2'deki gibi çakışmaktadır. Daha sonra da şekil 2'deki mavi boyalı bölge kesilip atıldıktan sonra şekil 3 elde ediliyor. Buna göre şekil 3'te çevre. Şimdi sen şunu bileceksin. Adım adım.
B ve O katlama sonucu kesişiyorsa bura buraya eşit olmak zorunda. Katlandığında bu uzunluk kadar buraya gelmiş demektir. Şu yorumu yapabilirim ben. Yarıçap 6'ymış değil mi? O zaman burası yarıçapta 3'e 3 bölünür. Peki şu uzunluk ne olacak? Ezbersiz gidelim. Bu da yarıçap 6. Bir doğru üzerine katlama yapıldığında diklik oluşur. 90'ın karşısı 6 ise neyin karşısı 3'tür? 30'un. Buraya da 60. Şekilde bakın dikkat edin, katlama yapıldığı zaman şu şöyle katlanır. Tamam mı? Ben şöyle dersem. Hadi ezbersiz gidelim. Rengini değiştireyim daha net anlaşılsın arkadaşlar. Şu 6'yı da içeri yazalım. Bakın. Şunun aynısından katlamayla buraya gelmiş. Bu M ise bu da M'dir. Bu N ise dikkat et. M ile N, M ile N'nin toplamı ne? Kenara yazalım hemen. 180 derecelik bir yay ölçüsüne eşittir. Peki adım adım geliyor. Şekil 3'ün çevresine bakalım. Katlandığında bu buraya geldi. Bak M. Bak aynısından kaldı. Bura zaten ne? Bura ne oldu? Yarıçap olduğu için 6 değil mi? Çevresi ne oldu? M artı N artı 6 değil mi? Evet. M artı N 180'di. Pi artı 6 da burada. Pi artı 6 olarak görünüyor. Peki burada seni şaşırtan ne? Bunu düşünmen lazım. Şimdi şöyle düşüneceksin. Pardon, pi diyoruz yanlışlıkla. Çevredir bu. 2 çarpı pi çarpı yarıçap tüm çevrenin alanını verirdi. Öyle değil mi? M artı N ne olacak? Yarım alandır. 2'ye böl 6 pi. M artı N uzunluğu, yay olarak uzunluğu. Biz derece olarak söyledik onu. Bunda bunun uzunluğu 6 pi. 6 da burada. Çevre uzunluğu 6 pi artı 6 olarak bulunur. Denizli. Şöyle biraz yaklaşalım. Birbirine özdeş kareler var. Tamam. Şimdi adım adım gidelim. Bu karenin yarıçapı R ise şöyle hatta değişik bir renk almayı istiyorum. R diyelim. R, R, 2R, çap 2R, çap 2R, çap 2R, yarıçap R. Burada da aynı R, 2R, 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 R. Şurada zaten çeyrek daire olduğu görülüyor diklik. Buranın toplamı 8R, 8R. 90, 45, 45'lerde var mıdır burada? Evet, 45 derece. Şunu da yazayım 45. Buralar 8R'ye 8R ise burası ne olacak? 8R kök 2'dir. AC uzunluğu 8R kök 2. Şu kök 2'yi R gibi yazmayalım. AC uzunluğu aşağıda verilmiş. 16 kök 2. Cırt cırt 8R 16 ise R 2'dir diyorum. Hemen şu kısmı böyle bir temizliyorum arkadaşım. Yarıçap 2 ise çap 4, 4, 4, 2. 2, 4, 4, 4, 2. Şimdi ben bu kırmızı bölgenin alanını nasıl bulurum? Şu ABC üçgenin alanından şu daireler yarım ve tam daireleri atarsam ben ne olacak? İstenen kırmızı alanı bulmuş olurum. Öyle değil mi? Evet. Şöyle yapalım. İşlem alanı açalım. Dik üçgenden Dairelerin alanlarını çıkaracağım. Adım özdeş daireler, bunları da unutmayacağım. Dik üçgenin alanı benim dik kenarlar çarpımının yarısıdır. Burası kaç eder? 16. Burası da 16. 16 çarpı 16 bölü 2 eksi. Şimdi işte burada dikkat etmezsen çözümü güzel de yapsan gidiyor. Bir boyayarak gidelim daha kolay olsun. Bak yarım yarım bir tane tam daire. 2 tane tam daire. 3 tane tam daire. 4 tane tam daire yarımlarla. 5 tam, 6 tam, 7 tam. Kenara not ediyorum. 7 tam. 7 tane tam. Artı. Dikkat et. Şurası çeyrekti. Şuralar 45 45 de bir çeyrek eder. Topla yarım. Bir yarım da burada, bir tam da buradan geldi. Ama toplam 8 tane eş tam daire çıkaracağım demektir. Bu kadar basit. Bir tanesinin alanını hesaplayalım. Pi çarpı yarıçapı 2 idi, karesi 4. Böyle bundan 8 tane çıkaracağım arkadaşlar. Tamam. Şimdi 16'nın 16'nın çarpımı 256. Yarısını al. 128 eksi 4 kere 8 32. 32 pi oluyor arkadaşlar. 5. sorumuz Adana. 6. Kesinlikle söylemiştim. Çember üzerindeki herhangi bir noktaya kare dikdörtgen yerleştirildiği zaman merkez ne? Çemberin üzerindeki o şeklin çemberin üzerine kalan kısmını birleştir. Yani merkezine burayı birleştiririm, bu yarıçap. Bir defa benim şeklim bir kareymiş o ABC. Bütün kenarları eşittir. Şu yarıçap dediğim uzunluk karenin köşegeni ise 45'e 45'lik bölümler yapar. Burası 8 kök 2 olur. Ben sarı alanı bulmak istediğim zaman şöyle bir şey yapabilir miyim? Şu mavinin alanından, bütün alandan şu dik üçgenin alanını çıkardığım zaman ben ne bulacağım? İki tane sarı alanı bulacağım. Hemen şöyle diyelim. Daire diliminden içindeki dik üçgen çıkacak. Daire diliminin alanı pi çarpı yarı çapının karesi bölü çarpı 360'da 45'lik kısmını istiyorum. Eksi dik üçgen alanı dik kenarlar çarpının yarısı. 8 kere 8 64, yarısı 32. 45'e böl 1, 45'e böl 8, 128'e böl 16. Yani sonuç 16 pi eksi 32 olarak bulunur. 6 Adana. Evet, 7. soru. Belli açılar var. Şuraya dikkat et. Ben buraya alfa dersem burası da alfa olacak. O, AO'ya R diyelim. OC 2R olacak. Zaten burası daire dilimleri olduğu için bu da R olacak. Burada 2R olacak. Şimdi AKB yayının CLD yayını oranı. Yay oranları demek çevreyle alakalı bir şey var demek ki. Şimdi ben AKB yayını hesaplamak istediğim zaman çevreden yola çıkarım. Şurayı kapatalım. İlk önce normal şöyle şu daire, şunun çevresini komple hesaplıyormuş gibi hesaplarım. 2 çarpı pi çarpı yarıçap. Sonra bunun 360'ta alfalı kısmını alırım. AKB yayını hesapladım. Bölü. Şimdi CKD yayındaki normal yay hesaplıyormuş gibi yapalım. Pardon, merkezin etrafında döndüremedik. Şöyle. Peki.
2 çarpı pi çarpı yarıçap çarpı bunu 360'ta bu da alfayı hesaplamasını istiyor. Sadeleştirmelerle olay bitecek. 2 pi'ler gitti. R'ler gitti. Alfalar gitti. 360'lar girdi. Yukarıda 1 kaldı. Aşağıda da şuradaki 2 kaldı. 7 Ceyhan. Yanaşalım. Çok kullandığımız kural böyle sorularda çok hatırlatmıştık. Merkez teğet değme noktalarına çekildiğinde dik olduğunu söylemiştik. Evet. Şöyle de bir kural hatırlatmıştık. Böyle iki tane teğetin birleşimindeki bir noktadan çemberin merkezine çizdiğin zaman katlanmış bir üçgen çıkar. Yani bunun aynısı burada da oluşuyor. Ve açıortay oluşur demiştik. Yani burayı 30'a 30 böler. Burayı da 60'a 60 böler. 90 30 60'tan bunun bağlantısını kurmuş olduk. 90 60'ın karşısı 6 kök 3 ile 30'ların karşısı 6'dır. 90'ların karşısı da 12'dir. Burada 6 kök 3. Ben şimdi şu alanın içinde yeşil bölgeyi nasıl bulabilirim? Bu bütün alandan, tüm alan diyelim. Şurayı kastediyorum tüm alandan. Tüm alandan neyi çıkaracağım? Şuradaki daire dilimini çıkardım, yeşil alan kalıyor. Daire dilimi. Şimdi tanımlamamı yaptığıma göre bunu uygulamasına geçmem gerekiyor. Tüm alan şöyle düşün. Biz ne demiştik? Katlama sonucu bu üçgenden bir tane daha oluştu. Bir tanesinin alanı bulup 2 ile çarpalım. Bu dik üçgenin alanı nasıl bulabiliriz? Komplesini kastediyorum. Dik kenarlar çarpımının yarısı. 6 çarpı 6 kök 3 bölü 2'nin yarısı. Bundan iki tane tüm alan olduk. Daire diliminin alanı. Pi çarpı yarıçapının karesi çarpı alfa bölü 360. Yani alfa dediğim burada açı 120 derece bölü 360 ile nihayet erdiriyoruz. Bu bunu götürecek. 6'nın 6'yı çarpı 36 kök 3'ünü unutma. Eksi. Sadeleştir 3. 36 3'e böldüğümde de 12 pi en son hali. 8 Ceyhan. Öyle hemen 9. sorumuza doğru yol alalım yanaşarak. Şöyle biraz tabii ki. Evet. Şu soru kökü önemli. Eş yarıçaplı daireler. Yani bunun yarıçapı neyse bunun yarıçapı da odur gibi bir bilgi var burada. Şimdi ben direkt göremedim. Bunun yarıçapı R ise R, bu da R ise R. Bir Pisagor yapacağız. Dik üçgende hipotenüsün karesi 2R'nin karesi 4R kare eşittir. Bu kenarın karesi R artı 2'nin karesi R kare artı 4R artı 4. R artı 6'nın yani diğer dik kenarın karesi R kare artı 12R artı 36. Pratik ol. 2R kare karşıya at eksi 2R kare. 4R kareden 2R kare çıktı mı? 2R kare. Topla 16R eksi 16R olarak geçti. 40 eksi 40 olarak geçti. Eşittir 0.
2 ne sadeleştirelim daha kolay görelim. R kare eksi 8R eksi 20 eşittir 0. Bunu çarpanlara ayırmak kolay. R eksi 10 çarpı R artı 2 eşittir 0. R dediğim ya 10'dur ya da eksi 2'dir. Uzunluk olarak baz aldığım için R'yi eksi 2 diyemiyorum. R yerine 10 yazalım. Yarıçap 10, 10, 10, 10. 12, 16, 20 üçgeni çıkacakmış. Direkt baştan göremedik. Yapacak bir şey yok. Şimdi sarı bölgenin alanını sen bulurken nasıl bir yol izlemelisin? Şöyle düşünmelisin. Dik üçgen daire dilimlerinin alanını bulacak, çıkaracaksın. Dik üçgenin alanı belli. Dik kenarlar çarpımının yarısı. 12'ni 16'yı çarp. Yarısını al. Daire diliminde de şöyle düşüneceksin. Uyanık ol. Bununla bunun toplamı 90 değil mi? Evet. Şu daire dilimini şöyle düşünebilirsin. Bak. Şu daire diliminin şu açısı A olsun. Merkez açısı. Bunun merkez açısı B olsun. Bu A bu. Topladığın zaman 90, yani bunların ikisinin toplamı zaten bir çeyrek daire. Yarı çapı 10 olan. Yani kısaca bir çeyrek daire çıkaracaksın. Pi çarpı yarıçapının karesi çeyrek daire olduğu için 4'e bölüyoruz. Sadeleştir 8. 8 kere 12 96 eksi 100 pi'yi 4'e böldüm mü de 25 pi aranılan cevap gelir. 9 Edirne. Şimdi şöyle nasıl göreyim? Şöyle göreyim. Böyle bir yorum yapayım. O1 merkezli çemberin yarıçapı bu mu? Evet, bu da yarıçaptır. Şimdi aynı zamanda O2 merkezli yarıçap çemberin yarıçapını düşündüm mü aynı birimden gösterilir. Şöyle bir uzunluk çekersem ben. Bu da O1 merkezli çemberin yarıçapı değil mi? Aynı. Bu sana bir şey hatırlattım. Muhteşem üçlü. O zaman tamamla. Şurayı bitir. Muhteşem üçlüde buranın dik olduğunu görüyorsun. Yetmedi. O2 merkezin yarıçapı buysa bu da onun yarıçapı sonuçta aynı işaretle gösterilir. Bu da çift çizgiyi koyduğum an ABO bir eşkenar üçgen çıkıyor. 60, 60, 60, 30. Burada 30 çıkıyor. Büyük üçgeni baz al. 60'ın karşısı 2 kök 3'te 30'un karşısı 2'dir. 2, 2. Burada 90'ın karşısı 4 otomatik çıkıyor. Şimdi sen şu bilgiyi kullanman lazım. Böyle çember sorularında birbirinden bağımsız çok uzak noktalarda iki alan veriliyorsa ve bunların toplamı isteniyorsa kesinlikle o alakasız bölgeler toplanıp düzgün bir bölge oluşturur. Hesaplanılabilir bir bölge oluşturur. Nasıl biliyorum? Şöyle biliyorum. Bunun yarıçapı 2 mi? Bu da 2. Biz bir çember üzerine şöyle bir bilgimiz var. Bak çember üzerinde nasıl diyelim? Şöyle yapalım. Daha mantıklı bir çıkarım olsun. Kesenle şöyle bir parça kaldığında, tamam mı? Bak şöyle merkezden göstereyim. Bu 2 mi? Bu 2 mi? Arkasında kalan alanlar birbirine eşittir. Kesenlerin arka bölgelerinde. O zaman bununla aynı renk olsun diye şöyle böleyim. Bununla bunun alanı aynı. Tamam mı? Şimdi bura artık iptal oldu. Ben şu iki maviliğin toplamını istiyorum ya.
Dikkat et baba. Bunu alanla şunun alanı da aynı. Şu parça da aynı. O zaman benim bütün aladığım alan neye dönüştü? Şuradaki üçgene dönüştü. Buranın alanını bulmak da çok kolay. Tepeden diki indiririm. İki eş parçaya böler kök 3 kök 3. Pisagor'dan bu 1. Bu mavi bölgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2'den kök 3 olarak bulurum. 10 Bursa. 11. A ve B merkezli eş çemberler. N noktasına birbirine dıştan teğet. D doğrusuna ise TM noktalarına teğettir. AN, NB uzunluğu 2 kök 3 ise sarı renge boyalı bölgenin alanı. Şimdi merkez teğete dik. Merkez teğete dik. 2 oluşturduk. Tamam. Bunların da dik olduğu çeyreklikten görülüyor. Şimdi AN 2 kök 3. NB de 2 kök 3. Yarıçap 2 kök 3 ise burada da yarıçap 2 kök 3. Buraya 4 kök 3 ise burada 4 kök 3. Ben sarı boyalı bölgenin alanını nasıl bulabilirim? Dikdörtgenin alanından daire diliminin alanını çıkaracağım. Bununla bunun alanı aynıdır. Çünkü aradaki merkezil açılar aynı ve yarıçaplar aynı. Bunları birleştirip bir tane daire, yarım daire çıkarmak aynı şeydir. Dikdörtgenin alanı kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır. 2 kök 3 ile 4 kök 3'ün çarpımı kaç eder? 8, 24 eder. Eksi. Bunun alanıyla bunun alanı bir tane şöyle düşün. Bunun tam şöyle birleşmiş yarım daire olmuş halidir. Yarım dairenin alanı pi çarpı yarıçapının karesi bölü 2'den 6 pi olur. 24 eksi 6 pi de benim aranılan cevabım olur. Başka sorumuz kaldı mı bu testte? Hayır. Bu testte bir umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.